Arkadaşlar, abiler, herkese selamlar. Çuko Baba'nın oradayız Bayram abiyle. Eke bir dumanlı perçemli erkek arkadaşlar, bugün kuşu şöyle bir takip edeceğiz. Ali abi de var. Kuşu bir takip edeceğiz. Ondan sonra şey yapacağız değil mi? Zaten kuşun yanık hakkı vardı.
Aynen.
Yarışmada yanık hakkı var arkadaşlar.
Bu bir
Bugün bir gözetim yapacağız. Takip edeceğiz. Bir defter tutacağız Ali abiyle. Ondan sonra yanık hakkına inşallah olursa cevap verirse, cevap vermezse yapacak bir şey yok.
Uçuracağız kuşu. Tabii tabii.
İnşallah bir bakalım, uçuralım arkadaşlar da şimdi.
Vallahi iki gündür de çok güzel.
Evet.
Abi zaten baktım kaçta kalktı.
Tam 10-10 geçiyor.
Tamam.
Arkadaşlar altına kuş açıldığında görüşmek dileğiyle. Ey maşallah be. Evet arkadaşlar, ilk çalışması gayet başarılı. Güzel bir sefer yaptı. Ustalar da orada. Maşallah. Evet.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Allah'ına kurban, çok güzel bir mesafe.
Ay maşallah.
Tam sınırda. Güzel bir mesafe.
Aynen.
Son anda yakaladım arkadaşlar.
6, 7, 8, 9.
Allah'ına kurban arkadaşlar.
Ay maşallah oğlum benim.
Süper bir mesafe.
Ay maşallah.
Süper süper.
Ay maşallah.
Süper. Kaç takla?
9. 9.
9 takla vurdu. Çok güzel mesafe. Girişini son anda yakalayabildim.
Efendim?
Maşallah.
Evet.
Güzel mesafe.
1, 1,
Evet.
2, 3, 4, 5, 6.
4, 5, 6. 6 takla çok güzel bir mesafe arkadaşlar yine.
6 takla.
Yere 3 metre kaldı değil mi?
Kaldı.
Evet yine güzel bir, bayağı da geç kaldı değil mi?
Evet, bu sefer arayı açtı biraz.
Ara ara arkadaşlar böyle ara ara rüzgar çıktığı için hayvan böyle rüzgarı arkasına alıp geliyor. O yüzden de beceremiyor. Normalde rüzgarı karşısına alması gerekiyor.
Bu arada yağmur da atıştırmaya başladı.
Evet yağmur da hava da kapalı arkadaşlar böyle. Aa, vallahi başladı. Pantolon mantolon ıslanmaya başladı. Evet. Evet.
2 60.
3, 4, 5, 6, 7.
5, 6, 7.
Güzel mesafe arkadaşlar. 3 metreye girerek çıkış yaptı. Bu da geçerli değil mi Ali abi?
Geçerli.
Güzel.
7 takla. 3 metre var.
7 taklalı, 7 taklalı güzel bir mesafe yaptı. Evet arkadaşlar, güzel mesafe. Biz böyle kafamıza göre kendimiz yazıyoruz ama eksik fazla.
Ay, yok biz normalinden eksik yazıyoruz aslında.
Evet. Hakemler artık fazlasını yazsın.
Yani onların şeyine kalıyor artık bundan sonra.
Aynen. Aynen.
6,
Aldı bak, aferin.
15, 12, 13.
Aferin be.
13 takla.
Evet.
Ben 13 saydım.
Güzel mesafe, 12 takla arkadaşlar.
2,
Yapma be. Arkadaşlar bunu yüksekten aldı, kaçırdı. Ama mesafeye bakın.
7.
Bu gitti.
Bu gitti.
Bu gitti.
Ha, hakem inisiyatifine kalmış. Belki kullanabilir.
Yok. Yok gitti abi. Şu baştaki kümesin sonuna doğru aldı. Yani hedefin içinde olsa kuşların üstünde belki inisiyatif kullanır hedefe yöneldiği için ama dışarı çıktı.
Belki şey yapar. Evet. Ama bayram hiç 40 metrenin altı yok ha. Oyuna geldi zaten. Kaldır kafayla.
Atmaca da var yukarıda. Aferin.
7 takla.
7 takla güzel bir mesafe daha yaptı.
Yaz bir 25 metre.
Abi durun çok güzel geldi.
Bırakmıyorsan kendini. Yapma şu kuşları çırpınmaya.
Evet.
Evet.
Kuşlar çırpınmaya değil.
Aa, yukarıdan aldı ya.
2, 3, 4.
İnmeye geldi.
İnmeye geldi.
Evet.
İnmedi 5,
İnemedi inemedi.
Yüksek aldığı için kurtardı.
6, 7, 8.
8.
Evet arkadaşlar, güzel bir tane sefer.
Bak dinlendirirseniz yalnız. Geldi. Sana bir
Evet, bu sefer herhalde inecek. Evet.
Bu sefer 6, 7.
Arkadaşlar bu kuşun iniş stili böyle geliyor. Oyun yapar gibi.
10.
11, 12. 12 taklayla
Güzel bir iniş yaptı arkadaşlar. Böyle şu kağıdı da göstereyim zaten. Videoyu izlediğiniz zaman da şey yaparsınız. 5 tane dışarı patladı. Bir tanesini yazmadık. 2, 4, 6 tane de içeri yapmış. Güzel.
Çok güzel maşallah.
Ama Şimdi altındaki yavruyu büyüttüğü için biraz
Kızmaya da yüz tutmuş.
kızmaya meyil vermiş. Yakından şöyle kuşu da çekeyim ben arkadaşlar.
Bir de Caner'im rüzgar mı bir geldi bir gitti.
Evet, yağmur attı.
Hava dengeyi bozdu.
Ya bu Ali abi bu havalar böyle ya. Mevsim böyle olduğu için, bahar olduğu için güneşi, yağmuru, rüzgarı, fırtınası hiç bitmiyor. Bayram abi güzel, emeklerine sağlık. Bugün böyle oldu. Rüzgar biraz kuşun saatini aşağıya çektik, sence ondan mı?
Öyle öyle. Tabii yani 11, 11, 12.
Sen
11, 12 arası.
kararını verdin mi yarın?
Yarın çağıracağım.
Yarın yanık hakkına kupaya uçacak.
Yarın çağıracağım. Aha.
İnşallah yarın ben de ufak bir hastane işim var.
Yarın çağıracağım.
Bakın arkadaşlar kuş şu. Şu var ya ortada duran.
Yarın 11'de geçsin abi.
İkiye bir kuş.
Vallahi işte 12 bayram.
Bakın şöyle yavrusunu da göstereyim bunu size.
Artık geriler bundan sonra.
Yavrusunu da göstereyim arkadaşlar. Yavrusu da şurada. Yavruya kusan bir kuş. Bakın şurada küçük bir tane yavru var.
Ateş.
Abi eşi bozduman mı bunun şu dişi?
Aha eşim. Önüne.
Yavru da yanmış ha. Dişisi de bu. Var mı kuş? Başka kuş var mı?
Büyük kaldıracağım.
Arkadaşlar bir de buranın atmacası çok sıkıntı. Ormanlık olduğu için burası Orman Bakanlığı'na ait bir yer. O, ormanda olduğu için değil mi? Burada atmaca çok. Senede 20 tane veriyoruz değil mi burada?
Rahat, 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 rahat.
Fazlası da var herhalde.
Fazlası var. O gün beyazı verdik geçti. Kendine açılışı yaptık.
Aynen ya. Beyaz gitti. Yarın yarışmaya uçursan kaçta uçuracaksın?
11. 11.
11.
11.
İnşallah biz de burada olursak yarın işte dediğim gibi ufak bir hastane işimiz var. Burada olursak yarın buradan gelir yine böyle güzel bir yayın yapardık. Belki canlı yayın açardık. İlk defa hiç canlı yayın açmadık.
Bunlar yeni yavrular ya, kanat ekeleri değil mi bunlar?
Aha.
Hava güzel. Tam bu kuşların uçacağı bir hava var. Kanatlarını tamamlayanlar işte böyle yavaş yavaş uçması gerekiyor. Nefes yapmaları gerekiyor. Yavaş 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 böyle kuşlara nefesle. Arkadaşlar bu arada güzel bir tane yavru başlattım. Şu anda yukarıda ama güzel çalışıyor. İnşallah başına bir şey gelmezse bir 10 güne yayınlara başlarım onunla. İlk indirdiğim bozlar böyle ufaktan da bir ipucu vereyim.
Ya böyle 10 tane yapsa daha yeter abi. 10 tane yeter abi.
Yeter yeter. Abi uçar uçar sana çok
Arkadaşlar abiler yayını da burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Hepiniz izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkürler. Böyle de bahçede yavaş yavaş erikler olmaya başlamış. Havalar güzel gidiyor. Yarınki yayında inşallah burada olursak gene paylaşım yaparım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.